Muratoğlu Enerji İnşaat Ordu Ulubey'de faaliyet gösteriyor. Firma iki bin on yedi yılından bu yana alanında uzman ekibiyle çalışmalarını başarıyla sürdürüyor. Yüksek gerilim enerji hatlarının tel çekim işlemlerini yapan firmanın kurucusu ve sahibi Serkan Akyıldız çalışmalarını mikrofonlarımıza anlatıyor.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, Serkan Akyıldız ben. Muratoğlu Enerji İnşaat firmasının e, kurucusuyum. Aynı zamanda ortaklarımızdan e, Uğur İnan Enerji e, aynı şekilde aynı e, sektörde devam ediyoruz. E, coğrafyamız e, malum küçük, e, sanayisi zayıf olan e, illerden bir tanesi. E, bulunduğumuz ilçe küçük olduğundan dolayı, iş sahası çok zayıf olduğundan dolayı e, bizi bu işe teşvik eden arkadaşlarımız oldu. Orada daha çok para kazanılacağını e, söylediler. E, on yedi on sekiz yaşlarında bu işlere başladık. iki bin on yedi yılında kurduk biz şirketimizi. E, yani e, sistem sizi otomatikmen e, bir yerlere getiriyor. Yani küçükten başlıyorsunuz. Önce işçi olarak çalışıyorsunuz. Akabinde yanınıza e, sekiz on kişi e, arkadaş alıyorsunuz. İşi bilen arkadaşlardan. Ekip götürüyorsunuz. Akabinde e, başka başka firmalarla tanıştıkça, müteahhitlerle tanıştıkça artık sistem sizi otomatikmen şirket olmaya zorluyor. Yani e, müteahhit diyor ki bu işi yapacaksın lakin e, firma olmak zorundasın. Karşımızda biz bir duruş görmek istiyoruz diyorlar. O şekilde sistem bizi otomatik buraya getirdi. E, bizim işimiz e, yüzde doksan tel çekim işleridir. Yüksek gerilim enerji nakliatlarının tel çekim işleridir. E, biz yatırımlarımızı, makinelerimizi, teçhizatımızı sadece tel çekim üzerine e, hazırladık. E, yani burada iki bin on yedi yılında en büyük e, zaten işimizin başlangıcı olan Anadolu Elektrik A Ş'nin e, Mardin, e, Cizre Kızıltepe hattı olan yüz otuz üç kilometrelik bir üç yüz seksen kilowattlık bir enerji nakliatını çekmeyle başladı zaten şirketimizin kuruluş amacı oydu zaten. Akabinde Met Enerji ve Met Üretim A Ş'nin işlerini yapmaktayız halihazırda. Ee, akabinde şu anda Türkiye'de üç dört e, noktada şantiyelerimiz devam ediyor. Şimdi dediğimiz gibi e, şantiyenin, e, projenin büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişiyor. Biz bu işlerin e, tabela e, değişim işleri olsun, e, I P S dediğimiz interfaz değişimleri olsun, e, pendulum damper dediğimiz işler olsun, bu işlerin yüksek gerilim enerji nakliatlarının içindeki terimlerdir. E, küçüklüğüne göre değişir. En küçük şantiyemiz altmış kişi, en büyük şantiyemiz üç yüz kişi oluyor.
Şimdi bizim yaptığımız işin şöyle söyleyeyim, daha önceden denenmiş çok yolları vardı. Bu işi daha pratik yapmanın yolları denendi, arandı. Lakin e, hala eski kara düzenle biz çalışmak zorundayız. Drone sistemini şu anda biz Türkiye'ye getirmeye çalışıyoruz ama e, denemelerimiz bizim de başarısız oldu. Bu iş e, insan gücüyle, emek tabii ki, yani bu gerçekten e, teknolojinin çok bize burada bir faydası yok.
Emek yoğun bir iş değil mi?
E, arızalar da şu anda faydalı oluyor. Arıza giderilmesinde helikopter yardımları, drone yardımları, işte izolatör yıkanmasında yine e, helikopter ve izolatörler e, drone yardımıyla yıkanabiliyor. Lakin diğer yapım e, çalışmaları hala emek gücüyle.
Evet.
E, şimdi tabii ki herkesin bir hedefi vardır. Bizim şirketlerimizin de hedefi e, şudur: İnovasyona açık olacağız. Ekibimizi, yani iskelet kadromuzu daha çok kuvvetlendirip e, Türkiye'de artık şöyle söyleyeyim ben, artık taşeronluktan ziyade bu işin müteahhitliğine geçmeyi hedefliyoruz. Dediğimiz gibi tabanımızı, makine ve teçhizat kadromuzu sürekli geliştiriyoruz, büyütüyoruz. Şu anda sahamız çok büyük. Aynı anda beş tane şantiyeyi açabilecek kapasiteye sahip bir makine ve teçhizat kadromuz var.